İnternet kafeden <laughs> akrabalarla görüşme şeyi abi tam. Lan biz öyle yapıyorduk. İnternet kafeden akrabalarla konuşurken böyle. Kamera böyle burada oluyordu genelde. Böyle bak, kamera tam olarak böyle oluyordu. Chat. Hiç yaptınız böyle bir şey? İnternet kafeden görüntülü konuşma. Lan tam böyle oluyordu kamera ya. Da böcek iyice yukarı çıkıyor şu anda bak. Ay yakınlığımızı görüyorsunuz değil mi chat şu an böcekle bak. Bak şöyle göstereyim. Bu kadar yakınlıktayım böcekle. Cidden çok yakın. Kamera da uzak gözüküyor hatta. Kamera da uzak gözüküyor. Bak şöyle göstereyim. Bak bak bak, görüyor musun abi? Bak. Bu kadar uzaklıktayım. Kolum kadar değil. Kolumu büküyorum abi. Kolumu büküyorum. O kadar yakınım şu anda hayvana. Çok fazla yakınım. Harbiden abi. Koy kamerayı geri şuraya. Tamam. Kamera şurada bizim. Şunu şuraya koyalım. Vay anasını, ışık da söndü o sırada. Dur ışığı da açayım da. <laughs> Videodayız chat hala şu an. Atabilirim bunun videosunu herhangi bir kanalıma. Biliyorsunuz çok fazla kanalım var. Işık açık kalsın öyle. Tamam. Uf, sineklik yok mu benim odamda ya? Sineklik vardı bir ara benim odamda. Kaybolmuş anasını. Bir gün dayanmıyor ki evde bir şey. Çok yakınım ya. Sineklik olsa yemin ederim çok iyi olurdu. Bayağı iyi olurdu. Neredesin lan? Neredesin? Neredesin? Kayıp, yemin ederim kayıp. Allah çarpsın duvarda yok. Yemin ederim duvarda yok. Ananı satayım. Masamda. Ananı satayım. Suyumun üstünde, suyumun üstünde. Ay. Ben nasıl öldüm? Tekrardan duvara çıktı ya. Lan sen nasıl atladın oraya? Baksana şuna chat. Bak şu an bilgisayarımın direkt dibinde. Az önce şuradaydı. Az önce şuradaydı. Şu anda şurada. Az önce buraya inmiş. Şurada geziniyordu abi. Şurada geziniyordu az önce. Baksana nasıl bakıyor. Lan nasıl bir hayvansın sen ya? Yemin oğlum zıplıyorsa bu hayvan yemin ederim bana da zıplar ha bu hayvan. Harbiden zıplar. Bu arada ışık sürekli gidiyorsun. Tamam. Abi oradan oraya zıpladıysa bu hayvan yemin ederim bana da zıplar. Yok, benim bunu öldürmem lazım. Öldürmeden olmayacak bunu. Nasıl öldüreceğim peki?
Nasıl öldüreceğim? <laughs> Chat sıkayım mı? Ölür mü lan acaba bununla? Chat gerçekten ölür mü bununla? Acaba sık. O ölmezse kötü olur bak. <laughs> Ölmezse kötü olur gerçekten. Ölür mü? Bezle vur. Bez yok. Hiçbir şey yok benim odam. Benim odam bomboş. Sık. Ananı satayım, düşünsene sıkıyorum oradan bana atlıyor hayvan. <laughs> Abi. Yazıktır, sıkma. Abi zıplayacak gibi duruyor bu hayvan. Yemin ederim bak az önce oraya zıplamış, benim üstüme de zıplar bu. Ne yediğini bilmiyorum. Ot mu yiyor, et mi yiyor bilmiyorum hayvan hakkında bir şey. Kendimi riske atamam. Et yiyorsa ne yapacağım ben? Sokar bana bir tane. Çok tehlikeli ya. Sık. Tam bir runga atmalık. Abi durun. Aa, oğlum ya. Git terlik bul, terlik. Terlik bulsam daha iyi. Gerçekten deodorant sıkmak tehlikeli biraz. Hani ölmezse, ya ölmezse. Daha da sinirlenir hayvan, düşünsene. Abi bize göster. Şunu nasıl göster? Şuraya koysam gözükür mü? Gözükür, evet. Tamam artık burada kamera daha da yukarı abi. Gel. Şöyle. Dur. Şunu da çevir. Aynen. <laughs> Kankimle ben. Chat. Şu an çok garip abi. Bu arada oyun... Ananı sikeyim! Uçuyor. Uçuyor. Tavanda şu anda. Bak tavana bak. Gözükmez ki. Gözükür mü acaba? Şöyle. Aa gözüküyor. Tavanda şu anda. Abi. Kamerayı eski yerine geri koyuyorum. Bence otçuldur bu ya. Abi benim tahminim otçuldur bu hayvan ya. Oyun devam ediyor mu diyecektim o sırada. Sanırsam etmiyor ya. Bakayım oyundaki saate. Siz görmüyorsunuz şu an ama. Ediyor olabilir lan, 21 diyor. Da. Tavandan atlar.
Tam üstümde değil, birazcık önümde, üstümde şu anda. Duvarda bile yürüyor. Ters duvarda yürüyor hayvan. Helal olsun. Gerçekten bravo. Benim bir yerden bulmam lazım. Bu hayvan tekrardan uçacak bak. Yemin ederim bu hayvan tekrardan uçacak. Çünkü yolun sonuna doğru varıyor. Yolun sonuna doğru varıyor. Bilirsiniz yolun sonuna varırsa hayvan uçar. Uçar, büyük ihtimal uçar. Yolun sonuna varıyor yavaş yavaş. Neredesin? Ah, orada. Gidiyor abi. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Bak uçma. Uçma. Vallahi uçma bak. Az kaldı. Bitiyor yolun. Ters döndü. Abi. Duruyor şu anda. Şu an sadece duruyor chat. Şu an sadece duruyor. Gerçekten. Nasıl satayım, sen nasıl bir böceksin? Bu böceğin ismini bilen var mı? Chat. 2 tane mi var? Tamam. Dükkanı kapalı yapıyorum. Kapıyı kapatıyorum. Ve ikinci elcide bir şey yok. Ekmek yiyelim biraz. Aa, bir tane yemem yetiyormuş da. Neyse dur, eve nereden gidiyorduk? Eve buradan mı gidiyorum? Burası. Ev burası. Devam abi gel. Kulaklıkta. Hayır oğlum, böcek kulaklıkta değil chat. Şu ananı satayım. Aa! Lan git. Oğlum git. Gerizekalı. Ananı satayım. Oğlum. Lan. Gerizekalı hayvan. Salak hayvan. Mal hayvan. Chat. Uçtu aşağı. Sürekli kafasını vura vura şey yaptı. Yer değiştirdi. Kafasını vura vura. Vurdu, indi aşağı. Tekrar yer değiştirdi. Kafasını vurdu, indi aşağı. Mal hayvan. Malsın, yemin ederim malsın. Beni de korkuttun ya. Gerizekalı hayvan. 233 benim evim. Dozirik böceği. Yok abi, tıs tıs böceğine benziyor da benzemiyor da. Çünkü bunun biraz şeyi var, anteni var kafasının ucunda. Tıs tıs böceğinde o anteni göremiyorum, uzun anteni. Tıs tıs böceğinde yok öyle bir şey. Tıs tıs böceği değilmiş.
Hele bir gel, hele bir gel, hele bir gel. Hele bir gel. Gel, yemin ederim sıkarım. Tamam, gelmedi. Da bir şey yapamaz gerçekten. Anca üstümden geçersin. Anca benim deodorantım var yanımda bir kere, tamam mı? Bir kere deodorantım var. Adam ol. Harbiden abi. Ben kaydı durdurayım ya. Ne?
Benim.
Ne?
Benim.
Tamam. Yayındayım hala. Yayındayım.
Batuhan burada değil mi?
Batuhan burada değil.
Yayında mısın?
Hı? Abi şu
Moruk bana bir açsana bakayım.
neyi? Ha.
Selamünaleyküm chat.
Şu böceğe baksana.
Oha. Bir şeydir lan, bunlarda hep var.
Uçuyor uçuyor.
Uçar uçar oğlum. Böcekler hep Böcekler uçmuyormuş gibi gözükür.
Ben ilk defa görüyorum bu böceği.
Her zaman bütün böcekler uçar. Kanatları vardır ama her zaman kullanmazlar bunlar.
2 saattir uçuyor. Niye var zaman kullanmasın hayvan?
Ne?
2 saat.
Oğlum çıkacağı yeri bilmiyor adam da.
Görüyorsun değil mi?
Aynen aynen. Çıkacağı yeri bilmiyor. Ne yapıyorsunuz gençler?
Bunu nasıl öldürürüz?
Oğlum öldün mü hayvan lan? Bırak kalsın orada.
Nasıl çıkartırız evden?
Düşünsene anasını satayım nasıl tavanda duruyor lan o.
Ben de konuştum onu zaten az önce. Yürüyor tavanda.
Şey bu ayaklarının yapışkanlığıyla alakalı bir şey bu.
Ters. Bilmiyorum ben.
Ayaklarının yapışkanlığı bak düz düz oraya bir tane taban koy. Orada yürüyemez.
Ha.
Hani bu asfaltlar oluyor ya böyle ayağını kaydıran.
Hı.
Orada yürüyemez. Bak burada tırtırlar var, yapışıyor ayağına. Kaç kişi izliyor moruk? Oha bayağı kişi izliyor.
Bayağı yazıyor.
Niye öyle? Outlast 2 mi oynuyor?
Yo. Hello Neighbor 2 oynadık en başta. Sonra İnternet Kafe, Roblox.
Ben gelince düşmedim lan.
Yok yok.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Tamam. Ne kadar yanındasın sen moruk?
2 saat. Ben devam edeceğim ya.
Gitmiş. Gitmiş oğlum.
Ben devam edeceğim.
Lan sabahtan sonra 4'ten sonrasında.
Yok yok bir...
Abi bitirmişsin ki sen. 3 saat sabah yaptın.
Evet de. Olsun abi, ben durmak istiyorum daha insanlar burada.
He.
Hı?
2.
Yok yok. O yüzden.
Ben gidiyorum arkadaşlar, görüşürüz.
Hı.
Allah'a emanet.
Bye. Neyse. Hayvanın otçul olduğunu öğrendik. Şu anda korkmuyorum.